Aksaray'da bulunan Ihlara Vadisi, Melendiz Çayı'nın hangi dağın püskürmesiyle saçılan volkanik tabakaları aşındırmasıyla oluşmuştur? A. Nemrut Dağı, B. Hasan Dağı, C. Raman Dağı.
Şimdi burada Hasan Dağı'nın Niğde Aksaray bölgesinde olduğunu biliyorum. Nemrut Dağı bu bölgede değil. Adıyaman bölgesinde. Yani bildiğim kadarıyla yani tek bir Nemrut Dağı varsa Adıyaman bölgesinde olduğunu biliyorum. O yüzden Nemrut Dağı'nın olmadığını düşünüyorum. Raman Dağı'nı daha önce duymadım. Ama yani ilk soruda da üçlememi kullanmak istemiyorum. Sanki birazcık daha B seçeneğine yakın hissettiğim için Hasan Dağı demek istiyorum ben.
B şıkkı onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum. B şıkkı onaylıyorum.
Bakalım.
Evet. Doğru bir karar vermişim.
Bir